Birazcık dağınık. En azından şurada kaldırayım. Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bu videoyu birazcık çok hızlı ve spontane bir şekilde çektiğim için ve telefonumun ön kamerasıyla çektiğim için birazcık net olmayabilir video. Bu yüzden özür dilerim. Bir de kameraya arada bakmayabilirim. Çünkü kendimi görüyorum. O yüzden birazcık böyle kafam karışıyor. Özür dilerim şimdiden. Bu videoyu aslında yarın çekecektim ama dayanamadım. Kitap kargom geldiği için ama bir iki kitap olduğu için bir gün ertelemeyeyim dedim. Bir de bugün çok fazla derecede okumak istiyorum. Aslında bu alışverişin tek amacı Beyza Aksoy'un Açık Yaralar ve Dikiş İzleri kitabını almaktı ve bu kitabı aslında imzalı bir şekilde almaktı. İmzalı kitap konusunda ve Kitap üç yüz altmış beş sitesinden benim ağzım bir kere yandı ve bir daha ben almayacağım o siteden kitap vesaire vesaire diye ben çok konuştum. Ama sonra e, dedim ki herkes bir şansı daha hak eder yani. En azından her insanın, her sitenin en azından iki tane şansı olmalı Cemre diye düşündüm. Ve bu yüzden bu alışverişi yaptım. Ve bu sefer beni gerçekten üzmediler. Bu yüzden buradan Kitap üç yüz altmış beşe teşekkür ederim. Beni bir kez çok üzdünüz ama bir kez mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Beni neden üzdükleri konusundan da bahsedeyim. Ben yine bir yazarın bir kitabını almak istiyordum. Almıştım. O da imzalıydı ama kitap elime asla gelmedi arkadaşlar. Asla gelmedi. Kargo geldi dediler. Yok gelmedi dedim. Sonra kargo diğer tarafa, yani satıcıya ulaşmış. Sonra bana bir daha geri yollamalarını istedim. Yollamadılar, kayboldu dediler. İmzalı kitaptı. Beni çok üzdüler ve e, daha sonra aradım aradım açmadılar. Ama bu kargoda öyle hani o kadar üzülmedim. Hani ve hani o kitabı daha sonra almadım. İnanın ben o kitabı daha sonra almadım çünkü beni o kitaptan o kadar soğuttular ki anlatamam size. Neyse, kısacası bu kadardı. Bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Ee, bu video hem alışveriş videosu, yani kargo açılımı videosu, hem de kitap okuma maratonu olur diye düşünüyorum. Aldığım kitabı, yani Açık Yaralar Dikiş İzlerini bu gece bitireceğim ben. Şöyle kargoyu güzel bir şekilde kargolamışlar. Diğer tarafını gösteremiyorum çünkü faturam ve adresim falan gözüküyor. Ama kargosunu beğendim. Ee, bundan önceki siparişleri nasıl yolluyorlar bilmiyorum. Çünkü elime gelmedi kargo. Ama bunu yani ilk alışverişime güzel göndermişler. Yani mutluyum. Şöyle yırttım. Bu da güzel. Yani şurada kargo ücreti sıfır olsun, yani kargo ödeyen bir kitap var. Şimdi açalım kitabımızı. Kitabım da burada ve Bir şey daha yollamışlar. Şaşırtıcı. Ve bayağı güzel. Yani kitapların hiç hasar almayacağı şekilde kargolamışlar. Ben gerçekten mutlu oldum bu alışverişte. Hemen bunu açayım. Kaslı kollarımla. Çünkü bıçak falan almayı unuttum yanıma. Normalde hep hızlı alırım ve bıçak ya da işte makas falan alırım ama bunu da unuttum. Bir öyküler kitabı. Bu küçücük bir kitapmış ve dokuz doksanmış normalde. Ben beş T L'ye aldım sanırım. Çünkü kargo, kargoyu ödemesini isterim. Kargo ödeyen kitaplardaydı. Zaten kargo altı T L mi neydi? Yani her türlü bunu almam benim için çok karlı geldi. Yani bedavaya geldi denebilir. Alexander Pushkin'in kitabı beş T L yetmiş beş kuruşmuş ve bence çok tatlı. Yani okula gidip okulda okuyabileceğim bir kitap. Bunu da okurum yani. Ve asıl kitabımız şu anda, ya da asıl kitabı sonradan göstereyim. Şöyle kitap üç yüz altmış beşin okuma günlüğü diye bir şey vermişler. Bu oha. <laughs> bu, bu gerçekten güzel bir şeye benziyor. Ve bayağı güzel bir şeye benziyor. Beni mutlu etti bu site. Yani mutsuz etti ama sonradan mutlu ettim. İşte şöyle göstereyim. Şey var işte kitap, yazar, başlangıcı, bitişi, yayın evi, çevirmeni, yorumu falan. İşte alıntılar, notlar diye her e, bir kitap için iki tane sayfa ayırmışlar ve bence çok hoş. Arada daha demin Sabahattin Ali'nin bir hikayesini de gördüm. Bayağı bu alışverişten memnun kaldım aslında. Bayağı beğendim. Son olarak kitabımız burada. Beyza Aksoy'un Açık Yaralar ve Dikiş İzleri. Kitabı çok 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 tatlı gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor. Böyle içinden bir tane e, poster çıktı. Gülün üzerinde yatan kız. Bunu takipçiler bilir. Oturan kız. Böyle güzel bir poster çıktı ama postere sıcak mıyız? Ben asmam yani odama ama tatlı bir şey. Yani boş değil en azından. Ya gerçekten gerçekten imzalı arkadaşlar kitap. Şöyle göstereyim. Gerçekten kitap imzalı. Yani yalan söyleyecek halleri yoktu ama gerçekten imzalı ve güzel. Ee, kitapta herhangi bir hasar görmüyorum. Sadece normal yani birkaç çizilme var. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama onun haricinde normal yani. Bu da paketlerken falan olabilir. Bir de bu imzalı olduğu için belki o sırada küçük küçük şeyler olabilir. Mesela şurada bir katlanma mı var, boya mı var anlayamadım. Ama bir hasarı yok diyebilirim. Bir de şöyle düşen bir adet ayracımız var. Bu da çok tatlıymış. Ben bayağı sevdim. Ee, bu kitabın fiyatını da ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Kitabı yirmi üç T L yetmiş kuruş aldım. Bence uygun yani. İmzalı. Benim bütün Beyza Aksoy <laughs> kitaplarım imzalı zaten. Ben Beyza Aksoy'un bütün imzalarına gittim. Hatta bir kitabım iki kez imzalı falan olabilir. Ee, benim en sevdiğim yazarlardan biri. Seviyordum yani, bayağıdır takipçisiyim. Hatta çok eskiden beni takip eden birileri varsa bilirler. Çok eskiden iki sene önce falan bir vlog paylaşmıştım. Ben Beyza Aksoy'un imzasına gidiyorum işte. Hatta ben Beyza Aksoy'la birlikte haberlere çıkmıştım. Ee, yani gözükmüştüm küçük bir yerde. Fox mu ne çekmişti işte. Genç yazarlara ilgi çok falan filan diye orada bir kısmında çıkmıştım. Yani anlayacağınız bayağıdır takipçisiyim ve bayağıdır hani takip ediyorum. Bayağı seviyordum hani Beyza Aksoy'u. Hala da seviyorum. Neyse ben daha fazla videoyu uzatmayacağım. Çünkü kitabımı okumak istiyorum. Yarın da yorumunu çekerim. Aynı video içerisinde olur. Yani tamamen aç-, video tamamen video tam yani bu video ah, konuşamadım. Konuşamıyorum. Benle bu video tane tane konuşunca çok saçma duruyor. Yani büyük bir ihtimal bu video açık yaralar ve dikiş izlerine e, ithaf edilmiş bir video olacak. E, o zaman ben kitabı bitirince görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun editi bitti. Ben de bu açıklamayı sizlere yapmak istedim. Arkaya da ne koyacağım bilemediğim için bir jenerik yaptım. Gerçekten kusura bakmayın, çok saçma durdu ama gerçekten bir o kadar da komik oldu bence. Birazcık kitap hakkındaki düşüncelerimden bahsedeceğim. Gerçekten çok iyiydi kitap. Zaten bir kısmını Wattpad üzerinden okumuştum ama kitabın sonunda yazar çok iyi yapmış. Açık Yaralar ve Dikiş İzleri kitabının ikinci kitabı da gelecek sanırım. İkinci kitabında gerçekten birinci ve ikinci kitabını bir daha okuyup sizlerle yüz yüze kitabı anlatacağım ve düşüncelerimi paylaşacağım. Benim de içimde çok kaldı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız çok daha fazla mutlu olurum. Ama en çok yorum yazarsanız ve bu kitap hakkında beraber muhabbet edersek mutlu olurum. Yani en çok o zaman mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize musmutlu, sağlıklı, bol kitaplı günler dilerim.